Herkese yeni bir Metin2 videosundan selamlar. Bugünkü videoda en son kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu at görevini yapacağız. Yani inşallah bu sefer kabul eder. Ondan sonra da biraz oyun görevlerini yapmayı planlıyorum. Hadi şimdiden herkese iyi seyirler. Şu at görevini bir tekrar deneyelim. Bo kesmeyi. Aha. Abi. Of. Abi bunlar ne? Vay pazar. Allah. Ya çok teşekkür ederim ya. Ya gerçekten şu an bana öyle güzel iyilik yaptın ki anlatamam sana. Gerçekten inanılmaz ya. Abi çok mutlu oldum ya. Abi kaç sayfa göndermişsin? <coughs> Vallahi çok teşekkür ederim ya. Yeşil iksir, berserker. Abi gerçekten nasıl ne desem <laughs> bile bilemiyorum şu an ya. Allah razı olsun ya vallahi. Vallahi gerçekten. <coughs> Abi şunlara bak ya. Abi o kadar güzel şeyler göndermişsin ki gerçekten çok teşekkür ederim ya. Hele bir de böyle zor zamanlarda yani. <coughs> Abi ya normalde böyle posta kutusuna falan çok bakmazdım. Ya şu güzelliğe bak ya. <coughs> Ya çok çok teşekkür ederim Bay Pazar ya. Yani gerçek çarın değil büyük, yani şey pazar çarın büyük ihtimalle de. Yani gerçekten nasıl teşekkür etsem bilmiyorum. Eyvallah abi ya, sağ olasın. <coughs> Bunları şöyle depoya koyayım. Şimdi bunları tam şeyini de bilmiyorum. Nedir onun adı? Kullanım şekillerini falan. Onları ben öğrendikten sonra bunları da kullanırım. Geçit biletini falan aynı şekilde. Şunları da eğer şey yaparsam, satabilirsem piyasasına da bakarım. Biraz para elde ederim. Güzel olur. Gerçekten çok çok teşekkür ederim ya.
Bunlar hep para edecek şeyler galiba. Şunlar böyle dursun burada. <coughs> Şuradan bir at madalyonu alayım. Ben depoya gelip at madalyonu <laughs> alacaktım. Sadece yani şurada bir posta kutusuna bakayım dedim. Vallahi çok mutlu oldum ya. Acaba PM falan atabiliyor muyum? Gerçi yazılışını da şu an unuttum galiba ya. Böyle bay pazar mıydı? Böyleydi galiba. Yok ya. Neyse bunu artık bir şekilde halledeceğiz. <coughs> Şu şeyi yapayım ben. Şuradan. Evet, 5 tane bo öldüreceğiz. Hadi gidelim. Ya, buldum bir tane. Şunu hemen öldürelim. Yani evet, bakalım. Şöyle. Ha, burada var. <coughs> Yerde BK var. Karanlık kuruş. Böyle alalım. Ya bizim için şey, bu tarz şeyler ucuz da olsa para paradır deyip alıyoruz.
Şurada saklanmış bir tane daha var. Şunu da hemen öldürelim. Gördüm karşıda. Gidip alalım. Hadi be Seyis abi, bu sefer kabul et ya. Lütfen ne olursun artık. 7. mi oldu, 8. mi oldu yani. Yeter ya. Hadi bir sonraki göreve geçelim. Tamam, onda da birkaç kere kabul etmezsin, anlaşırız. Ama ayağın alışsın, anlıyor musun? Şuradan bağırsak var mıdır ki? Hadi be. Nerede? Ha, oh be, sonunda ya. İyi, güzel. Şimdi bir sonrakini artık bir gün sonra veriyor. Yani öyle olması lazım. Kendi gücünü arttır. Şu yüzbaşıya gidelim. Sonra ne var? Ejderha gözü gücü 2 tane var. Artık ben böyle dönüp dönüp bir de posta kutusuna bakarım ya artık. Vallahi. Şöyle. Şuradan KDP'yi alıp takılsam diyeceğim de biraz. Şununla birlikte. <coughs> Dursun abi şöyle. Buradan ork dişi alıp ork dişini vermeye gidelim. Hadi be biyolog abi. Hadi uzun saçlarına kurban. Hadi lan kabul et. Oh güzel. 2 tane kalmış. Güzel. Şimdi şey yapacağız. Yüzbaşından ne o? İnce kumaş almaya gidelim. Şundan bir tane daha ver abi. Tamam. Yani level atlamak için yani level atlayabiliriz ya. Şu buradan görev alsak, yani şu görevleri yapsak. Buzdağı'ndaki izler diyor. Düşman orduları Soğan Dağı'nda birbirleriyle savaşıyor. Günlüğün sayfalarını veya muharebe ile ilgili ipuçları orada ara. Bunu orada ne yapacağız ki Soğan Dağı'nda? Gerçi metin kesmeye gideriz herhalde. Ama onlardan da şey düşmüyor ki. Soğan Dağı'ndaki izler. Şuna bir ben bakayım. Neymiş ne değilmiş, görev nasıl yapılıyor. Hemen. Şu 10. sayfa görevi. Buz çölündeki sembolü bulun. Soğan Dağı'na ışınlanıp haritayı açın. Yanıp sönen kısma gidip tıklayın. Aa, bu kadar basit mi? Bu kadar basitse yaparız ya. Nedir yani? Hadi gidelim. Oyun müzikleri dinleyelim ya biraz. Normal müzik açıyorum. Bunları da YouTube'a atarken telif oluyor. O yüzden pek müzik açmıyorum. Şurada bir sandık var. Eski kutu ile kayıtlar. Neymiş? Bunlar askeri plan ve notlar. Burada bir günlük sayfası daha var. Onları Uriel'e götürmeliyim. Tamam. Ok niye geçmedi? Aldım günlük sayfasını işte. Karakter atayım bir. Allah Allah, ışığı geçmedi. Gerçekten garip. Ha, geçti. Böyle bugün şeyde de baktım. Nedir onun adı? YouTube'da. Böyle bir sürü oyunu bırakanlar falan olmuş ya. PvP'ye falan geçen çok olmuş.
Yani bilmiyorum. Herkesin kendi kararı tabi de. Bana PvP'ler pek şey gelmiyor. Nedir onun adı? Zevkli gelmiyor. Hani her şeyi bir anda elde ediyorsun. Şey olmuyor. Zevkli gelmiyor bana. Böyle uğraşıyorsun. Bak mesela yere şeytan çıkarma kılıcı atmış. Şeytan çıkarma kılıcı neymiş? 65 level silah mesela. Bunu ben demirciye satarım. Ama şunu önce bir Uriel'e vereyim. Şunu bir bakalım. Uriel, harika oyun, harika. 10. sayfayı da bulmuşsun. Olayın sonuna yaklaşıyoruz. İyi ki zamanında her şeyi kaydetmişler. Yoksa bu bilgiler kaybolacaktı. Bakalım sayfa ne diyor? Kitabın 10. sayfası. İlk saldırıyı geri püskürtmeyi başardık. Ancak yeni bir saldırı da yolda. Bu alanda Lee Seops'un çelik kuvvetlerinin ilerleyememesi bize avantaj sağlıyor. Çünkü çok sayıda oldukları için kazanmamız mümkün değil. Araştırmalarımızı kara büyü ile tamamlamaktan başka çaremiz yok. Gecenin karanlığında düşman hattını yarıp geçeceğiz. Sonra da <clears throat> örümcek zindanına döneceğiz. Dua ediyorum kazanmak için değil, sadece bir kıvılcım umut ışığı için. Ah, neredeyse hedefe ulaştık. Bakalım kara büyü ne işe yarıyor. Sabırsızlanıyorum. Örümcek zindanına bir kere daha gitmelisin. 11. sayfayı orada bulacağını tahmin ediyorum. Bilge Krallığın eldivenini de kazanmışız. Güzel. Şimdi ne yapacaktık? Şunu pazara satacak. Ama şunu var ya, yanlışlıkla satmayayım şunu. Aman aman.
Puh, puh. Aman aman eşeden hayır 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 asla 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 aman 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 kurban olayım Allah'ım aman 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 puh, puh.
<coughs> Şimdi ne yapacaktık? Şunu satacaktık. Bu acaba para eder mi ya? Etmez herhalde. Artı 2 sonuçta. Yani evet. Şöyle devam edelim. Hani yerde bir şey dağıtmışlar. Yakut oyma bıçağı falan diyor. Şunlar ne kadarmış? Ha, iyi. 4M'den satsak o zaman bunu da. İyi iş yapar ya. 500k mı? Bunlar bu kadar ucuz muymuş? Ben 4M'den koyuyordum. Ben de yani.
Beyaz inci 12M, 13M. Güzel. Güzel abi. Şu atı bir göndereyim ya. Şuna bineyim. Şunu da var ya bitiremedim süresini. Ne bitmez şeymiş, bereketliymiş. Başka. Ha şimdi şey. Gizli kitabın sayfaları. Yasaklanmış büyü örümcek bölgesinde tamamlanmamış diğer parçaları aramalısın. Belki daha fazla bilgiyi zehirli pençe örümceğinden edinebilirsin. Şu 11. gene bir bakalım. Şey yapalım. Ne oldu? Buldun mu? Aa, bulmuşum. Çok çabuk buldum ya. Biraz kasılsa mıydım? <laughs> Şeytan yumruğunu içeride düşürdük. Şunları bir keselim abi. Şöyle durdurup nasıl yapsak? Şunu kullanacağım ya. Nerede? Hı. <coughs> Işınlayıcı yüzüğü varken kullanayım. Aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldin abi. <clears throat> Yo, istersen geçme. Hı hı. Eski büyü hakkında yeni haberlerin var mı? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Aa hayır. Büyü başarısız oldu. Yan etkileri yüzünden herkes akıl hastalıkları yaşadı. Tamamen hayal kırıklığı. Artık enerjimiz ve savaşa katılacak kimsemiz kalmadı. Lee Seop'un zırhlı birlikleri çok yakında olmalı. Hayır, bize büyü hakkında bilgi veren kişiler yalan söyledi. Lanet olsun yalanmış. Kızgınlıkla Ejderha Vadisi'ne gidip bize bu bilgiyi veren kişileri bulmaya gittik ama onlar da kaybolup gitmiş. Şimdi izini takip edip bulmayı deneyeceğiz. Bilgi edinir edinmez yolumuza devam edeceğiz. Aha, sonunda düşündükleri gibi büyü çalışmamış. Tam bir hayal kırıklığı. Karanlık sayfalarda yazan bilgiler çok şüpheli. Araştırmaya devam etmeliyiz. Yan etkilerinden hiç söz etmemişlerdi. Çok yaklaştık. Ne kadar tehlikeli olsa da devam etmeliyiz. Bir defasında başka krallıklarda anıtlar olduğunu duymuştum.
O anıtları araştırırsan belki yeni kanıtlar bulabiliriz. Her neyse, dikkatli olmalısın. Diğer krallıklara gidersen büyük ihtimalle askerleri seni yakalamaya kalkacaklar. Hazır olduğunda bana gel. Bir sonraki görevi 55 levelde alabiliyorum. Şimdi bir diğer göreve bakalım. Sadık hemşehri. Bana iyilik yapmanı rica ediyorum. Beako'nun ilaçlarına rağmen hala geceleri uyuyamıyorum. Yatakta dönüp duruyorum. Onu bulup daha güçlü uyku ilacı var mıymış diye sorar mısın? Beako'yu burada bulabilirsin. Yüzbaşı için uyku ilacımı maalesef ben de sana vereceğim daha güçlüsü yok. Arzu ettiğin etkiyi gösterebilecek bitki ilacı sadece Yuvan yapabilir. O zaman ona gidelim. Yüzbaşıyı iyi tanırım. Sen de mutlaka biliyorsundur. Kaç zamandır onun gizli işlerini hallediyorum. O yüzden sana diyeceğim o ki derdine derman olacak bir bitki yok. Yüzbaşının uyuyamamasının sebebi başka bir şey. İnan bana kendisi de farkında zaten. Ama bu onun kendisini çözebileceği bir mesele. Onun yerine ben yapamam. Ona git ve o konu hakkında konuş diyor. Yani gerçekten adamın derdini dinlemek için ta buraya kadar mı geldik? İnanılmaz ya gerçekten. GM'ler online oldu 3 tane. <laughs> GM'ler girer girmez şey yazdılar aşağı. İkinci köy hileci dolu diye. Evet. Gel bakalım yüzbaşı efendi, ne derdin varmış anlat, dinleyelim. Derdine bir çare bulalım. Gece sükuneti. Hadi bakalım. Daha güçlü bir uyku ilacı yok ama uykusuzluk sorununun gerçek nedenini öğrenebilirsen belki yine de size yardımcı olabilirim yüzbaşı. Bu öyle senin gibi genç bir adama anlatabileceğim türden bir şey değil. Ama yakın bir zamanda uyuyamazsam er ya da geç aklımı yitireceğim. Böyle olması da lazım. Unutma, senden başkası bilmeyecek. Her gece dört ruh beni rahatsız eder ama en kötüsü bu değil. Onların ölümünden ben sorumluyum. Bunlar dört askerdir. Seongrong Vadisi'nde işkenceciler herhalde ve haberciler tarafından işkenceye uğrayıp öldürüldükleri iddia ediyorlar. Onlara oraya ölüme gitme emrini ben verdim. Bu ruhlara karşı ne yapılabilir? Öç almak istiyorlar ama ne yapabilirim ki? Eğer intikam almak için köyden çıkıp gitsem köy lidersiz kalacak ve köy yok edilecek. Yok, eğer kalırsam da ben aklımı kaybedeceğim. Eğer bütün köy ve köy halkını korumakla sorumlu olmasaydım hemen giderdim. Sadece şöyle bir çıkış yolu görüyorum.
Benim yerime başka biri intikam almalı ama daha fazla adamı onların sonu anlamına gelecek bu vadiye nasıl gönderebilirim? Nasıl olur da daha rahat uyuyabilmek için böyle bir şey isterim? <laughs> Böyle şey istenmez ne ya? Köyün huzuru. Köyün huzuru olsun. Sizin kaygılarınızdan daha ağır basıyor. Köyün huzuru sizin kaygılarınızdan daha ağır basıyor. Evet, Samet. Epsiz fazla ilerleyemezsin. Ben de yıllar bugün başladım Anadolu'da. Valla artık ilerlediğimiz kadar ya. Olduğu kadar ne yapalım? Öyle çok bir acelemiz yok. İşte böyle bir şey diyeceğini umdum. Maalesef hangi haberci işkencecilerin onları öldürdüğünü bilmiyorum. Ruhlardan biri kurtulduğunda bunu hissedebileceğimi umuyorum. Sana bir mektup yollayacağım. Ruhlar bana intikamın Ejder Tanrısı üçgeninde gerçekleşmesi gerektiğini söylediler. Orada üçgenin köşelerini belli eden üç direk olması lazımmış. Falan filan. Aleykümselam. Beni kasar mısın 3 level? Kaç level'sın ki? Şeyler duruyor mu? Ne bunun adı? Tecrübe, yüzüğün falan var mı?
Ah, 53 olduk, hadi hayırlı olsun. Evet abi, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
We can make a wildfire get away.